Basın bizim için çok önemli. Ben bir de basını tanıyan, bilen birisiyim. Nasıl diye soracak olursan ben İletişim Lisesi mezunuyum. Gazetecilik mezunuyum. Gazetecilik bölümünde foto muhabirliği mezunuyum. Burada Yalova'da Kaşgarlı Mahmut Lisesi'nden, İletişim Lisesi'nden mezunum. Yani 4 sene boyunca bu gazeteciliği görmüş, yaşamış, stajını yapmış. Böyle bir amatörce de bir benim de kendimce bir şeyim oldu zamanında, çalışmalarım oldu. Çok zor bir meslek. Yani her taraftan baskı sizin üzerinize kuruluyor. Siz bu mesleği gerçekten özgür bir şekilde, doğru bir şekilde insanlara, vatandaşa aktarmakla yükümlüsünüz ve bunu yapıyorsunuz, görüyorum. Ama maalesef hak ettiğiniz değeri görmediğinizi düşünüyorum. Hak ettiğiniz koşullarda yaşam süremediğinizi düşünüyorum. Bütün sorunları, bütün stresi yaşıyorsunuz. Aslında olaylarla hiç alakanız olmamasına rağmen, doğruyu aktarmaya çalışmanıza rağmen bunu ne yapacağız? Bunu değiştireceğiz. Bakın bir işte sansür yasası çıkarttılar. Yani basın çok özgür bırakılmamaya çalışılıyor. Ama her şeye rağmen dimdik ayakta duran, kalemini satmayan, fikirlerini satmayan gazetecilerin de ben bu Türkiye'de hak ettiği yerlere geleceğine gönülden inanıyorum ve bunun da olması için inşallah biz de elimizden gelen her şeyi seferber edeceğiz ve inşallah Türkiye'yi özgür basına kavuşturacağız. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Ebru ablacığım. Şimdi bir soru vardı. Onu sormadın galiba abla sen ama <laughs> onu bir alalım önce istersen.
5 dakikada anlatacaklarımı kısa ama öz cümlelerle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Halil İbrahim Tokay. 27 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisiyim şu an. İYİ Parti'deki siyasi hayatıma da 2018 yılında Gençlik Kolları Kurucu İl Başkanı olarak başladım. Siyasete giriş amacım da şuydu. İnsanların şikayet ettiği olaylarla alakalı bir irade ortaya koyması ve şikayet ettiklerini şikayet edilmeyecek bir olgu üzerinden harekete geçirmeleri içindi. Ben de şikayet ettiklerimiz tarafından yönetilmek istemiyordum. Bununla alakalı da artık siyasete girme ve burada bir şeyleri değiştirme düşüncesi kafamda oluştu ve İYİ Parti'de Gençlik Kolları Başkanı olarak siyasi kariyerime başladım. Onun üzerinden 5 yıl geçti. Partililerimiz bize teveccüh gösterdiler, çalışmalarımızı gördüler. Bizi Merkez İlçe Başkanlığı'na taşıdılar. Şu anda bulunduğumuz makam çok büyük sorumluluk gerektiren bir makam. Biz de sorumluluğumuzun farkındayız. Ben partililerimize seçildiğim ilk günde demiştim, hepinizi çok gururlandıracağım diye, hepinizi çok onurlandıracağım diye. Aynı bu şekilde de onları gururlandırmaya ve onurlandırmaya da devam edeceğim. Şimdi Yalova'da çok sorun var. Yalova benim gördüğüm kadarıyla yıllardır patinaj çeken bir kent haline geldi. Yalova'da sadece siyasi hesaplar, kimin hangi koltuğa nasıl oturabileceği, bununla alakalı birbirini yeme durumu var. Ve Yalova'ya hizmet konusunda çok fazla bir irade ortaya konmadığını görüyoruz. Şimdi biz dün bir esnaf gezisindeydik. Sürekli sahadayız zaten. Dün bir esnaf gezisinde bir dükkana girdik. 18 yaşında genç bir kız kardeşimiz orada satış danışmanlığı yapıyor. Aynı zamanda 16 yaşında bir kitap yazmış. Şu anda kendisi 18 yaşında, üniversiteye hazırlanıyor. Ancak çalışmak zorunda. Kendisi Yalova ile alakalı bize bazı şeylerden bahsetti. Aslında hepimizin bildiği, vakıf olduğu sorunlardan bir tanesi. Bir şehir kütüphanemiz yok. Yani Yalova gibi bir kentte, binlerce öğrencinin yaşadığı bir kentte bir şehir kütüphanesinin olmaması çok büyük bir eksiklik diye düşünüyorum. İnşallah milletimiz takdir eder, bizi iktidara getirirse ilk çözüme kavuşturacağımız olaylardan bir tanesi de şehir kütüphanesi olacak.
Yalova bir de şimdi üç büyük şehrin ortasında bir kent. Ancak bir kimlik kazanamamış, aslında kazandırılamamış bir kent. Yani herkes soruyor, Yalova çiçek kenti mi? Yalova turizm kenti mi? Yalova işte sanayi kenti mi? Yalova eğitim kenti mi? Yalova bunların içinde boğuşan bir kent. Hala bir kimlik kazanabilmiş değil. Çünkü kimlik vermek isteyen idareciler Yalova'yı yönetemiyorlar maalesef. Şimdi ben bir genç bir kardeşiniz olarak önce şunu söylemek istiyorum. Yalova bir eğitim kenti olmalıdır. Neden derseniz İstanbul, Bursa, İzmir, İzmit gibi, Kocaeli gibi üç büyük kentin arasında lojistik olarak ulaşımı çok kolay bir kent. Şimdi Eskişehir. Mesela Eskişehir'in bir termal kaplıcaları yok. Eskişehir İstanbul'a yakın değil. Eskişehir Kocaeli'ye yakın değil Yalova kadar. Bursa'ya Yalova kadar yakın değil. Şimdi İstanbul'da yaşayan bir veli, bir ebeveyn çocuğunu Isparta'ya mı göndermek ister, Muğla'ya mı göndermek ister, Eskişehir'e mi göndermek ister yoksa Yalova'ya mı göndermek ister? Aynı şey Kocaeli'de yaşayanlar için de geçerli, Bursa'da yaşayanlar için de geçerli. Şimdi böyle bir kozmopolitik konuma sahip bir kentin binaları da var. Her şey hazır. Değişmesi gereken tek şey Yalova'daki zihniyettir. Yani bizler de İYİ Parti'nin Yalova teşkilatları olarak bu Yalova'daki bu zihniyeti değiştirerek bir Yalova'nın önce eğitim kenti olmasını istiyoruz. Bunu düşünüyoruz. Çünkü bakın Eskişehir nasıl ayağa kalktı. Bakın Görükle, yani Görükle Bursa'da çok yakın, nasıl ayağa kalktı. Burası bir eğitim kenti olursa ebeveynler, veliler çocuklarını buraya güvenli bir, yani Yalova aynı zamanda güvenli de bir şehir. Yani Yalova yakın bir şehir, Yalova güzel bir şehir. Yani yeşili ve mavisi çok bol olan bir şehir. Her şekilde Yalova eğitim kentine uygun bir şehir. Şimdi İstanbul'da yaşayan bir veli çocuğunu Yalova'ya gönderdiği zaman hafta sonu rahatlıkla evine geri gidebilir. Ya da çocuğunu herhangi bir sorunla karşılaştığı zaman oradan buraya çok acil bir şekilde gelebilir, çocuğuyla ilgilenebilir. Herhangi bir hastalık durumunda vesaire. Ve Yalova'da yaşamaktan insanlar keyif almak istiyorlar. Şimdi biz bundan 5 sene, 6 sene öncesine gidelim. 5 sene, 6 sene öncesine kadar bizler Yalova'da sahil şeridinde çok keyifli vakit geçiren, orada işte Arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla Yalova'nın havasını teneffüs ederek orada keyifli vakit geçiren insanlardık. Şimdi şu anda Yalova'da 30 bini aşkın bir sığınmacı yaşıyor. Şimdi bu sığınmacılarla alakalı biz esnaf ziyaretleri yaptığımızda, işte halkımıza dokunduğumuzda oralardan sahil şeridinden vatandaşlarımızın uzaklaştığını görüyoruz. Yani bunun şeyi de, göstergesi de aslında sahilde bu köprüden sonraki olan işte kafelerimiz olur, çay bahçelerimiz olur, işletmelerimiz olur. Oradaki kafeler kapanmaya başladılar. Yani bunun sonucudur aslında. Vatandaşlarımız oradan uzaklaştılar. Oradaki işletmeler iş yapamamaya başladılar. Kiralarını ödeyemediler. Elemanlarının maaşlarını ödeyemediler. Daha sonra dayanabildikleri kadar dayanmaya çalıştılar ve en son kafeleri, işletmelerini kapatmaya, Araplara devretmeye, başka ülke vatandaşlarına devretmeye başladılar. Yani şu anda Yalova gençliği bir kafeler sokağı adı verilen bir sokağa sıkışmış durumda. Yani Yalova halkı gittikçe bir bölgede toplanıyor ve bu bizim çok hoşumuza giden bir durum değil. Gençlerimiz burada kültür sanat etkinliklerine katılamıyorlar çünkü kültür sanat etkinliklerine katılacak bir faaliyet alanları yok. Yani burada festivaller, bir geçen yaz bir Yalova Üniversitesi bir festival düzenledi ve gençlikte bir rahatlama yaşandı. Yani bunların çok sık yaşanması gerektiği bir kent olduğunu düşünüyorum Yalova'nın. Yalova'da işte turizm faaliyetleriyle alakalı. Şimdi bizim bir termalimiz var. İşte şelalelerimiz var. Çınarcığımız var. Çınarcığımız Marmara'nın incisi konumundaydı. Şimdi çok fazla bir keşmekeşlik durumu var orada. İnsanlarımızın, Yalova'ya gelen misafirlerimizin bize söylediklerinden bahsediyorum. Termal bölgemizde işte Arap yoğunluğu çok fazla. Orada işte bir kaplıcalara gidelim deseniz, bir gençlerden bahsediyorum, gençler için bahsediyorum, öğrenciler için bahsediyorum. Yani kaplıca fiyatları ortada. Yani biz burada bir kafeler sokağında çay içmek isteyen, bir kahve içmek isteyen genç en az 50 TL gibi bir rakam ödemek durumunda kalıyor. Bunu da aya vurduğunuz zaman 1500 lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bu gençlerin kendi özel şeyleri var, ihtiyaçları var, durumları var. Bunlardan bazısı nedir? En temeli barınmadır. Şimdi burada Yalova'da kiralar çok yüksek. Burada öğrenciler Barınmak istiyorlar, yaşamak istiyorlar ve güvenli evlerde yaşamak istiyorlar. Bakın bu da çok önemli. Yani insanların belki de Yalova ile alakalı işte çocuklarını üniversiteye göndermeyle alakalı tasarrufların içerisinde en başında deprem bölgesi olması da yatıyor. Şimdi burada insanlar çok eski binalar var. Bizim il başkanımız Sayın Osman Kendir, jeoloji mühendisi, bu konuyla alakalı çok büyük, çok engin bilgilere sahip kendisi. Devamlı da basın açıklamaları yapıyor. Halkımızı, hemşerilerimizi bilgilendirmeye çalışıyor. Elinden gelen gayreti en iyi şekilde, en yüksek şekilde gösteriyor. Ama tabii bunu uygulamaya koymak için de icra makamı olmamız gerekiyor. Yani böyle liyakat sahibi, il başkanımız gibi liyakat sahibi insanların Yalova kentini yönetir hale gelmesi gerekiyor ki burada bazı şeyleri değiştirelim. İşte depremle alakalı insanların çekinceleri var. Burada yeni bir binada oturmak istese bir öğrenci arkadaşımız buraya taşındığında işte bir oda, bir salon, bir ev tutayım dese, eşyalı bir ev tutayım dese, yani 7 bin 8 bin lira civarlarında bir rakam ödemek zorunda. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı, apartman aidatı, mutfak masrafları, işte lojistik masrafları, daha sonra ya gençsin, bir sinemaya gitmek istiyorsun. Gidip dışarıda bir arkadaşlarınla bir eğlenmek istiyorsun, bir şeyler yiyip içmek istiyorsun, bir sinemaya gitmek istiyorsun. Üzerine seni soğuktan koruyacak bir mont almak istiyorsun. Ayağına su geçirmeyecek bir bot almak istiyorsun. Yani bunların fiyatları, her şeyin fiyatı uçmuş durumda. Yani gençler çok zor durumda. İşte bir kasaba girdim geçen gün, bizim mahallemizin kasabına. Bana dedi şu ya başkanım dedi. Geçen ay 1 kilo kıyma 200 liraydı. Şu an 300 lira. Yani bir ayda %50 zam gelmiş. Patates 20 lira. Soğan, bir tane soğan 20 lira. Bir kilosu yani. Koyuyorsun bir soğandır bu yani. İnsanlar artık ne et yiyebilir durumda. İşte eti de geçtik, artık sebze de yiyemeyecek hale geldik. Bakıyorum şehrimizdeki, merkezimizdeki esnaflarla yine konuşuyorum. Ya işte en uygun, en aparatif şey nedir? Bir döner ekmektir. Öğrenciler ne yerler? İşte döner ekmek, yanında ayran. Ya 50 lira olur mu bir döner bir ekmek? Bir döner ekmek, bir ayran. Olmaması lazım. İçine bakıyorum artık sebze koymuyor insanlar. Domates koyamıyor, salatalık koyamıyor. Etten pahalı çünkü ya. İşte bunların hepsi bir yorgunluğa, bir bıkkınlığa sebebiyet veriyor kentimizle alakalı. İşte bazı büyüklerimizle konuşuyoruz. Diyorum ki anacığım evde ne pişiriyorsun? Ya oğlum ne bulursak onu pişiriyoruz. Bir şey seçme durumumuz yok.
Seçebilecek ekonomik gücümüz yok. Yani benim gördüğüm artık mutfaklarda et değil dert kaynıyor. Bakın bizim milletimiz, Türk milleti çok büyük bir millettir. Eğer ekonomik saldırılarla boğuşuyorsak, eğer ki bir işte beka meselesiyle boğuşuyorsak, milletimiz bizim taşı kaynatır, suyunu içer, tek de bir laf etmez. Ama bizim milletimiz hep fedakarlık ederken sizler saraylarda yaşıyorsanız, sizler saraylarınızda davetler verip oralarda ejder meyveli smoothie'ler içiyorsanız milletimize tasarruftan bahsedemezsiniz. Milletimize porsiyonlarınızı küçültün diyemezsiniz. Önce tasarrufa kendinizden başlamanız lazım. 13 tane uçağınızı satarak başlamanız lazım. 1100 odalı sarayınızın elektriklerini kapatarak başlamanız lazım. Siz sel felaketi oluyor, millete IBAN gönderiyorsunuz. Deprem felaketi oluyor, millete IBAN gönderiyorsunuz. Pandemi yaşanıyor, millete IBAN gönderiyorsunuz. Ya bu millet zaten size vergi vere vere kendisi hiçbir şeye sahip olamıyor. Millete kemer sıktırıyorsunuz. Siz büyüyen göbeklerinizi rahatlatmak için kemer gevşetiyorsunuz. Yani siz artık milletten kopmuş bir iktidar haline geldiniz. Milleti göremez, milleti duyamaz hale geldiniz. Biz Genel Başkanımız tam 2 yıldır il il, ilçe ilçe bütün Türkiye'yi dolaştı. Milletin sesine, milletin isteğine, milletin arzularına kulak verir hale geldi. Yani bunun sonucunda da inşallah Genel Başkanımız milletin isteklerine, milletin arzularına masalara getiriyor. Orada ortaya bir irade koyuyor. Genel Başkanımız milletimize sahip çıkıyor. Milletimiz de sandıkta Genel Başkanımıza inşallah sahip çıkar. İYİ Parti'yi birinci parti konumuna getirir. İYİ Parti iktidara taşır. İYİ Parti de belirlediği sorunları reçetesini hazırlamış durumda. Uygulamaya koymak için de 14 Mayıs tarihini bekliyor. Bütün milletimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.